Sevgili takipçilerim, sevgili arkadaşlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Ben şimdi annemgile geldim. Geldim, tam arabadan indim ama şu manzarayı görünce dayanamadım. Arkadaşlarla bir paylaşacağım dedim. Bu yıl annemgilin evin arkasında komşumuzun bahçesi burası, tarlası. Ekim burası. Çok güzel olmuş maşallah. Şuraya bakar mısınız? Şöyle evini nasıl bir de ona bakalım. Bu sene yağmur olunca çok güzel evinleri. Burası nasıl bakalım. Görünüşü çok güzel ama az nemli gibi, daha tam kurumamış. Şöyle bakar mısınız? Maşallah dolu dolu, çok güzel. Şuraya bakın. Şöyle atayım. Karıncalar çeksin. Şimdi ben annemgile geldim. Neden geldim? Bugün ekmek yapacağız. Kardeşim hamuru yoğurduk abla dedi. Geleyim gülüm dedim ama işte Recep abin işten gelecek. Bir bakayım uyuyacak mı uyumayacak mı? Ona göre gelirim dedim. Sordum Recep'e, uyumayacağım dedi. Hani ekmeği yapana kadar uyumayacağım dedi. Hadi gidelim börek yapalım yiyelim dedim. O da dedi sen dedi al gel. Burada yiyelim, ondan sonra tekrar gidersin dedi. Ben de şimdi buraya börek almaya geldim. Annemgilin oraya. İşte dedim ya, burayı görünce çok güzel, baksanıza. Bir de şuna bakın. Bu gelincikler geçen gün biz Oğuzhan'a gitmiştik. Oğuzhan'ın mezuniyeti vardı, oraya gittik. Orada bahçelerdekiler daha koyu renkti. Bizimkiler açık renk. Şöyle bakın. Hatta şöyle kopardığımda elime leke oldu. Daha yeni çıktı elimden. Neyse bakalım ne yapmışlar, bir bakalım. Bu da asma <laughs> yaprağı bizim amcamın. Bu tarafa gelmiş. Bizden tarafa gelmiş. Ama çok dilimli böyle. Şöyle bakın. Ha, bulamadığımızda bunlardan da sararız. Yani dilimli milimli bulduğumuzda bitiyoruz bazen. Şöyle. Neyse bakalım. Gidelim. Anacığımın çiçekleri.
Bu ebegümeci çiçeği. Biz öyle alıştık, öyle diyoruz ama sardunya, esas adı sardunya. Bunu teyzem anneme vermişmiş. O da çoğaltıyor böyle. Bana da dikti. Şöyle. Hatta iki tanesini götür kızım dedi. Şöyle bakın. Bu da iki dal bir şey ama yine de çoğaltıyor ondan. Bizimkiler başlamış.
Evet.
Kolay gelsin, bereketli olsun.
Sağ olun. Kolaysa başına gelsin.
İnşallah, inşallah.
Gelecek az sonra ya.
<laughs> Hoş bulduk baba.
Hoş geldin kızım. Nasılsın yavrum?
İyiyim babacığım, sen nasılsın?
Allah'ım sağlık versin çocuklarıma.
Amin, amin hepimize.
Amin.
Hoş geldin kızım.
<laughs> Hoş bulduk. Şuraya oturayım mı ben o zaman? Şöyle azıcık.
Azıcık otur hadi, azıcık seyret.
Ben hazıra geldim şimdi.
Şimdi az sonra sen de oturacak nasıl olsa. Şimdi seyret, az sonra dönüşümlü.
Tamam hadi bakalım öyle olsun.
Sen gelirse pişiriyorum dedik ama.
Telefon ettim ben de hani ben hazırsa hani oturuverin ben de yardım edeyim diye düşündüydüm ama ben gelirse yapmışlar sağ olsunlar. Ben de çayı demledim geldim zaten.
Öyle mi? Hemen çıkar sıcağına götürüp yer gelirsiniz diye şey yaptık.
Ne var içinde?
Vallahi annemin bahçesinde ne ot varsa o. İlabadası var, pazısı var, taze soğanı, nanesi. Ondan sonra başka ne vardı anne senin bahçede?
Yok yok.
Fesleğen.
Isırgan da var mı?
Maydanoz var. Ha?
Isırgan da var mı?
Maydanoz.
Vardır.
Ha, ısırgan otu da var. Ama az.
Tamam.
Öyle 3-4.
He.
Bahçenin içinde 3-5 varmış. Onları kaptım. Öbür tarafa gitmedim.
Tamam.
Isırgan da var.
Şöyle yapıvermişler bak. Pek de güzel olmuşlar. Güzel kızartmışsın anne.
Çok iyi de
Anam diyor iyi kızartamıyorsun kızım ben güzel olmuyor diye ama güzel de oluyor.
Eline sağlık. Güzel oluyor, güzel. Güzel olmuş, güzel. Güzel.
Anam pişiri de güzel olmaz mı de?
Değil mi?
Şimdi mi gari yavrum yaşlandık gari ne diyelim biz.
Daha durun canım, daha yaşlılık mı olur?
Yaşlandık. Bu toruncuklarımızı da görsek.
Bazen ben kendim <laughs> yaşlandım diyorum da onlara gaz veriyorum ama.
Ondan geri
Toruncuklarımızı tabii göreceğiz siz torunlarınızı.
Tabii.
Öyle dedesiyle ne annesiyle dedesi diyecekler öyle çıkacaksınız bir de oynayacaksınız babamla diyorum ben de demin. <laughs>
Hadi inşallah hatıra olur tabii.
Yani bir de oynayacaksınız diyorum ben de.
Hasan dayımın karısını da kolundan tutuyorlar, kaldırıyorlar. Hatıra olsun diye. O gibi.
Tabii tabii hatıra anne işte.
Tabii ne kere koşarlar oynarlar.
Olsun hatıra olsun diye bir oynuyorsun bir el çırpıyorsun tabii.
Şöyle üzerini yağlayınca şey olur, güzel kızarır. Recep böyle sever de benimkini yağsız yapalım bir tane.
Tamam.
Tamam.
İçine de mi atmayayım abla?
Çok az gülüm, böyle çok az içine.
İçine az mı atalım?
<laughs> Çok az.
Belki.
Hatta şu tereyağı mı? Kaymak mı?
Kaymak.
Ondan azıcık üstüne süreyim, içine katmayalım da.
Bak kaymaklara da bak. Annem ne yapmış?
He?
Seninle süt geldiğinde o zaman sütü kaynatmış.
Öyle bak.
Tabii ineğin de kalmadı gari ya.
Hep biriktirmiş.
Sütünün kaymağını almış, ekmek pişirdiğimizde yaparız diye küçücük küçücük koymuş.
Olsun.
Şuna birleştirdik de erisin diye.
Olsun. Olsun. Ondan azıcık üzerine sürüvereyim. Ben çok yağlı sevmiyorum.
Hı hı. Olur.
Anacığım. Şöyle bir iki tane atmışlar hani saç sıcaklığı şeyliği gitsin diye. Açılmıyor diye herhalde fazla. Daha yeni yeni olduğu için.
Bir de ilk ekmek yenmez ya.
Ancak ha, ilk ekmeği yemeyiz. İlk ekmeği sonra yeriz.
Ondan yememiş.
<laughs>
Ocağıma masalı kızım o.
Öyle mi dersin baba?
Vallahi öyle. Ne edecek? Yenmez mi ya?
Babam çavuş.
Ve
Yine çavuş babam. Nereye gitse babam çavuşluğumuzu yapıyor.
babam diyor. Şimdi azıcık hamurumuz azıcık sertçe, azıcık geç açılıyor. Belki salarsa bilmiyorum kızım, ender sert olmuş diyor. Azıcık daha su lazımmış endere diye babam başım. <laughs> Azıcık daha su diye ilave edip yoğurmanız lazımmış diye babam.
Bilir canım.
Babam bilir maşallah.
Aynen.
Bilmediği yok.
Babam çavuşumuz canım. Azıcık sert olduğundan şey zor açılıyor. Azıcık salarsa belki.
İlla ki ateşte pişen yemek olsun, ekmek olsun, börek olsun lezzeti daha bir başka oluyor böyle. Ateş kokulu.
Birer tanesi.
Pişti mi anne?
Kızarmış mı?
Güzel. Çilli çilli. Zaten anne 2 3 tane olsun yeter. 2 Recep'e bir bana. Siz kendiniz yiyin kalanını.
Şey ya, Fatma Nur yemiyor mu?
Fatoş o sevmiyor pek.
E ona şeyden atalım.
Ona kaymaklı yap.
Ona ya da yağsız bir tane. Ha, kaymak olabilir.
Kaymaklı
Bir tane kaymaklı olabilir.
Kaymaklı olur. İkisini daha içine atıvanım da şeyleri de verin onlara. Haydi. Sıcak.
Şey mi? Kayınvalide gidelim.
Ha.
Olur.
Sıcak yesin anam onlar da. Her zaman saç kuramayalım.
Tamam.
Bu pişti galiba değil mi? Baksana.
Evet. Maşallah eskiden mi ekmekçiydin gülüm be?
Evet.
Çocukluğumdan ekmekçi bunlar.
Çocukluğumuzdan ekmekçiydik biz.
Hepsiyiz aynı.
Sen de öyle. Sen de şurada kadın ablayla diyor hamur ekmek pişireceğiz deyip de becerememişiz, ufamışız o zaman da taşın altına getiriyormuşuz mesela hamurları açamamışız.
Ya o çok hatırlamıyorum da şey var ya bu
<laughs> Onu annem diyor, ben hani bilmiyorum da annem diyor.
kavurma sacı var ya, onu çevirip onun üstünde pişirdiğimizi biliyorum ben.
İşte öyle öyle öğrenilmiş demek ki işte.
Küçücük minnacık şeyin üstünde öğrendik yani, yaptık.
Yani.
Bir de biz Şamlı'ya mı gittik? Gülsün analı öyle ufacık ufacık o kadar ekmek yemiş.
Ha, bayağı.
200 gibi. Bak onu unutmayayım ben.
Hatırlamıyorum bak ben.
Onu unutmayayım bak.
Benim hafıza zayıf.
Demek ki dedim biz gelirse bunlar bayağı bir iş yapacak.
Bayağı becerecek bunlar mı?
Bak Şamlı'ya gittiğinizde abam da varsa bilmiyorum da biz siz geldiğinizde ikindine geldiğinizde biz şöyle şöyle ekmek pişirdik Gülsün Anam'la.
Sen mi? Sen mi yoksa? Sen o zaman işte onu
Bak sen bak.
Benimdir. Ben daha 12-13 yaşındayım.
diyorum ben ha.
Gülsün Anam dedi bana.
Ha.
Kızım dedi ekmek pişireceğiz o gün erken geleceksiniz zeytinden ya. Kızım dedi ekmeğe dedi hamuru dedi ben tarif etsem yoğuramam dedi.
İşte herhalde sen işin.
Hı.
Yoğurun dedim. Öyle dedi acık dedi büyüyecek açamamışsın dedi orta şeyde. Açarım dedim. İyi hadi kızım dedi. O sacı külledi. Hamuru yoğurdum.
Hı.
Annem gibi gelesi hatta sen de zeytine gittin sen de yoktun.
Hı. He.
Şöyle biz ekmek pişirdik.
Ne öyle öylece
Annem şuradan geldi bak hiç unutmam gari. Ben de gari böbürleniyorum gari çünkü ondan unutmuyorum benimdir o.
Senin işin o zaman işte senin işin bak. Ha, senin işin bayağı ekmek ediyormuşuz.
<laughs> Ben bu kadar hani bu kadar mı açtım gari büyük mü bilmiyorum gari ama açıyordum yani. Gülsün anacığım çevirdi sacı külledi. Ben hamuru yoğurdum açtım.
Hı.
Gülsün anam ne ettiniz dediği vardır annemin hiç unutmam bak.
Sevinmişsin işte yorgun gelip ekmek pişireceksin diyor.
Benim işim.
E sevinmemişsin anne.
12, 13, 12 ya da 13 yaşlarındayım ben o zaman bak mesela.
Çocuklarım çok ezdim diyeyim ben ufak. Çok ezdim sizi.
E canım köy yerinde illaki öğreniyorsun yani mecbur.
İlla ki olacak köy yerinde.
Bir de annelerimizden görüyoruz merak ediyoruz mesela. Annem gibi bize hani ilk zamanlar ufakına şey vermez sen de öylesin. Muhakkak tepsilerin götür tepsileri alır gelirdik götürü çevirirdik.
Tepsiler.
Altıda.
Altını.
Böyle bol oklan şey mi var zaten?
Ya ben köye gelince çok aşırı şivem köye kayıyor benim.
Kargı margı bulduğunu ama
Neyse tepsilerin altını çevirirdik. Tepsilerin altında yazardık mesela yufkayı.
Şimdi gülüm oklava da bu kadar çok değildi o
Öyle öğrendik.
çok yok.
zaman.
Niye?
Evet.
Gargıları temizlerdim ben. Gargılarla yapardım mesela.
Bak mesela işte öyle öyle öğrendik değil mi?
Tabii.
Aslında işte bir tane oklava verin bize, değil mi?
Şimdi bir sürü okla var işte.
He.
O bir tek şeymiştir sen.
Şimdi yazacak insan yok. Bak <laughs> bir sürü dedim.
Aynen valla.
Anam ne bileyim.
Ha.
Evvel yokmuş da. O zamanın şeyi oymuştur. Ama öyle öyle öğrendik hani onu gördük. Annemizde onu gördük yani biz de şey yapardık mesela çocuk ana benim oyuncağım şeydi. Hemen küçük seni de getirir gelirdim. Havlu koyardım.
Heh.
Oklavayı da havluyla ekmek <laughs> yazardım ben mesela.
Allah. Havluyla değil mi?
Havluyu açardım.
Aynen onu ben de yaptım gülüm.
Havlunun kenarından tutar öyle öğrenirdik mesela hani yanından tutar öyle öyle havluyu açıyormuş gibi.
Çocukluğumuzda şey derdi, Aysuncuğlu ikiniz.
Aysun'la ekmek pişirirdik. Çok havluyla ekmek pişirirdik.
Ama Aysun da çok meraklıydı biliyor musun?
O da çok merak. Aslında o zaman azıcık şey olsaydı Aysun da üstüne olsa öğrenirdi, pişirirdi aslında.
O yer. O tutmadı. O zaman olsa yapacaktı.
Onların evin arkasında şey vardı, ambar vardı.
Evet.
Ambarın üstünde onların şeyleri olurdu. Senitleri, oklavaları.
Hı hı.
Bakardım ben üstünde havluyu böyle çarpa çarpa yazardı.
Evet. O bir ekmek pişiriyor gördüm ben gar çocuğun ya o zaman <laughs> bakardım o ekmek ben de koşturdum ben de pişirmeye.
Ee,
Anam onu da
Havluyu yazardık.
oncaz da,
Aynı havluyu ekmek pişiriyor gibi yapardık böyle ekmek pişiriyor çocuk.
sok anam altını.
oncaz da gitti işte. Allah nur içinde yatırsın.
Nur içinde yatsın. O zaten bir melekti zaten.
Aynen.
Öyle.
Down sendromu.
Allah kimselere yaşatmasın anam.
Benim çocukluk arkadaşımdı. Yani bir kere dedik işte.
Seni gördüm küçüğüm, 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 küçüğüm hemen.
Severdi kız gelirdi.
Severdi bizi gördü müydü hemen gelirdi.
Bazen onun börek yaptırıydı gülüm.
Ay ben inanamıyorum daha var ya daha hala inanamıyorum ben.
Sade soğan. Ben de inanamıyorum gülüm.
Oradan
Sade soğan yapar gelirdi. O börek o kadar güzel kokardı ki el lezzeti vardı bence onun.
sadece derdi, irice irice doğrardı.
El lezzeti vardı bence onun.
Canı istediği hani neyse börek mi istiyor ne istiyorsa alır geliyordu. Biz de pişirirdik içini pişiriverirdik yerdik.
Nasıl oldu?
Aa, güzel oldu. Gülüm bir tanesini işte dediğim gibi şey olsun.
Tamam şunu atayım o zaman unutmadan yağ soğusun.
Çok güzel oldular maşallah. Anacım da güzel çeviriyor. Bacım da güzel yazıyor. Çavuşluğunu da babam yapıyor. Çavuşluk olmasa bunlar bu kadar güzel yapmazlar.
Evet şimdi babam oradan babam belki beğenmez diye güzel yapmaya çalışıyoruz ama değil mi baba?
Değil mi?
Aynen kızım.
<laughs>
Ben de aşağı yukarı anlarım kızım.
Yalnız altını yakacaksın o yüzden öyle.
Babam çevirir, babam da güzel ekmek çevirir. Yazmasını şey yapmasa da babam çok güzel ekmek çevirir.
Bak. Televizyonlarda, taş
Az sonra çevirelim.
Hı?
fırınlarda biliyor musun? Böyle odunla pişiriyorlar. Çok güzel şey oluyor.
Hı. Hani kolunu zorlamasın diye biz bazen şey yapmıyoruz
Ekmeği oluyor. Gösteriyorlar. Güzel yani.
Onu mu kaymaktan mı ediyor canım?
kateter yeri de. Güzel pişirir babam. Kırmızı kırmızı olur hem babamın pişirdikleri.
Bak akşam öğretim üyesi biliyor musun? O adam okumuş.
Evet.
Şeyden gelmiş biliyor musun? Ağrı'dan. Okumaya gel İstanbul'a gelmiş galiba. Hem üniversite okudum diye hem de diye fırında çalışmış ilk çocukluğunda.
Ee,
O fırında emekli olduktan sonra diye tekrar diye fırında çalışıyor gösteriyor.
e,
Yani elinde yakıyor tabii. Bak ben alışmış ya.
tabii küçüklükten öğrendiyse.
Hem öğretim üyesi hem de yüksek ziraat mühendisliği bitirmiş yani.
Maşallah işte.
Emekli olmuş. O bir tak hala çalışıyor yani.
Ya.
Yakışıyor eline yani adam ufakta ettiği için yakışıyor.
Alışmıştır o mesleğini, bırakamıyordur o iyi tabii.
Evet evet. Güzel de ekmek yapıyorlar yani. Akşam çok gösterdi yani.
Üzerine kaymak mı katacağım?
Kaymak mı? Şey ha buna börek yağsız atayım abla bana.
Yağsız atıver bana bir tane.
Tamam.
Buna yağsız atayım.
Amcalarım diye şeyde kaldı diye biliyor musun? Bursa dedi ya.
Hiç yağ atmayayım abla.
Onun sayesinde geldik diye.
Atma içine, içine atma gülüm.
İstanbul'dan diye Yalova'ya vapura gelirdim. Oradan şeye binerdim diye.
Hı.
Mesela cumartesi pazar günü diye fırına gelirdim hemen diye.
Hı.
Durumumuz çok zayıftı diye o zaman diye. Her şeye ihtiyacımız vardı diye.
Tabii eskiden böyle şimdiki gibi her şey elinin altında mı?
Evet. Bayağı bir şey anlattı adam yani. Çok çok anlattı da tabii benim aklıma gelen bu.
Az koyacaktım değil mi yağ?
Koyma koyma.
Koymuyor hadi sen yağsız istiyormuş.
Koyma. Koyma, ben yağsız istiyorum. Onu ayrı koyayım zaten.
Az koy dediğin gibi olduydu da. Az koy dediydin ya hiç koymadım neyse.
Şimdi saçta yağ var ya, onun yağısı bile hindi siner onu.
Kız zeytinyağlı yenmem öyle bol yağlı içine gezdirecek üstüne gezdirecek.
Ya güzel olur da bana dokunuyor herhalde biraz da ondan dolayı.
Ha, dokunuyorsa belki.
Ha, ondan dolayı sevmiyorum.
Biz babamla bizden baba.
Yoksa bol bol yağlı olmaz mı?
He?
Böyle bol zeytinyağı içine üstüne öyle. <laughs>
He.
Yağ bol zaten, bol olunca.
Zeytinyağlı yememem diye göreyim. Bak türkü vardı bilmem
Dokansa biz de yerliyiz de dokanmadığından herhalde daha azıcık daha var demek ki dokanmasın. <laughs>
Zeytinyağlı yememem bir türküsü vardır kızım.
Ya benim altına
Neyse bakalım arkadaşlar. Şimdi onlar şu benim. Bir tane de kızıma kaymaklı yapacağım değil mi gülüm?
ha, bir
Dur şunu da
Ha, onu.
kaymak
kaymaklatacağım bekle.
İyi, onu da at. Şurada da zaten 3-4 tane oldu.
var. O yüzden onun altını yakıyor.
Kayınvalidemgile vereyim 2 tane de. Hani ikişer tane de.
Ha, ver anam onları da ver.
Gene bir iki daha ben de otururum şimdi. Onu da yaparız. Ekmeklerimizi alalım.
Ha.
Ondan sonra ben gideceğim. <laughs> Kahvaltımızı yapacağım. <laughs> Bunlar yaza dursun gari.
Dur şunu da atayım.
<laughs> Onlar yaza dursunlar.
Olsun biz yaza dururuz.
Bezeyi bolca tutun ben gelene kadar.
Aha, tamam.
Sala durun. Ondan sonra geliriz pişiririz.
Tamam öyle de. Aha, düzen kurur şey olur pişiririz er geçin gari.
Ha, çayımı demledim zaten.
Hava yağmur yok gari. Biz yağmurdan şey yaptıydık.
Yok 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 yok.
Sabah erken başladık.
Yok yok, hava şey böyle alabulutlu.
Acaba diye hani.
Kurulardan koyuyor bakalım artık.
Alabulutlu.
Kuru inceler var ya. Getir.
Hatta şey hamuru bile az yoğurduk.
Şöyle bakın.
Hani yağmur mağmur olursa diye duruma göre azıcık daha yoğur veririz diye. Azıcık daha duruma göre yoğur veririz olmazsa.
Babam. Olur.
Bakalım.
Babam odunları taşıyacak bugün.
Oldu. Hı.
Herkesin bir görevi var yani.
Kızarmıyor.
Tavuklar da bize yok mu diyor bak. O da geliyor arkadan.
<laughs> Daha onlara az sonra. Şimdi bozulan, yırtılan ekmek olursa onları da atıyoruz.
Bak şurada.
Onlar da yiyorlar.
Attığında var onları da.
Bak cibilere bak sen. Bak yatışlarına bak anne onların.
Donmuş herhalde onlar güneşe gitmişler oraya.
Tamam burada yatıyorlar bakın.
Dibinde bir de kaldırmıyorlar ya.
Gölgecikte hem yanmış herhalde onlar acıktı ondan.
Biz de birer kaymaklı atıyorsak mı? Kaymak erimiş bak. Öteki nerede eridi onlar da eridi.
Ha, at at tavuğunu at gayrı anam. Birer şey sıcak. Her zaman öyle.
Abu kaymaklıyı pek severim.
Soğanla pek güzel olur.
Ha? Vallahi pek güzel olur.
Vur soğanın kafasına ye.
Oh. Vallahi kaymaklıyı çok severim. Hepimiz severiz kaymaklıyı. Tam zaten kaymaklı şey tereyağının şeyi artık.
Bu az mı pişmiş anam? Açık mı?
Kokulu kokulu olur böyle.
Ha, kokulu kokulu olur. Pek güzel olur.
Senin miydi o? Ah vallahi canım.
Hangisi?
<laughs> Yağladı annem benimkini.
Neyse tek tarafını yağladık.
Neyse yanar o, yanar biraz şimdi. Yanıversin. Benimki fazla kızarsın.
Neyse tek tarafını
Fazla kızarırsın benimki.
Ay anam vallahi anam.
Olsun olsun anne, olsun, sıkıntı yok hadi.
karıştı araya.
Bu iyi mi?
Neyse içine atmadım ya. O kadar çıktı bir şey olmaz.
Ha, o kadar götür. Şimdi saçta yanar zaten o biraz.
İçine azıcık at dedin, unuttuydum ben. Neyse.
Olsun olsun.
Bir şey olmaz o kadar.
Neyse gari.
Neyse bakalım. Şöyle.
Ama bezeyi fazlaca tutmamız lazım.
Bu da soğudu sanki. Bu da acık, acık daha bir daha saca verelim.
Olmaz.
Sıcağını alayım yürüyeyim ben.
Öyle. Yani ufak bir kaban üstünü ört.
Getirdim geldim. Küçük tepsimi getirdim geldim.
Getirdin mi? Heh, bu iyi mi?
Şimdi neyse bakalım arkadaşlar. Şimdi ben dediğim gibi böreklerimi alıp gideceğim. Çayım hazır evde. Böreklerimi götüreceğim. Biz yiyip geleceğiz. Ondan sonra ekmeğimize devam edeceğiz. Böylelikle size de şöyle bir börek videosu olsun dedim. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. İnşallah izleyip beğendiğiniz bir video olmuştur. Bir dahaki videolarımızda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.